Şimdi FED faizini yükseltmesi piyasa dolar açısından, döviz açısından biraz rahatlama görüldü. Yani doların 2990'dan 2930 civarına düştü. Daha da düşeceği gibi görünüyor. Buna bağlı olarak altın da düşüşe geçti. Şu anda altının gramı 100.800 lira civarında. Bu FED faizlerinin peyderpey yükselmesi altını doların düşürmesi anlamına geliyor. Ki öyle de tahmin ediyoruz. Öyle gidecek. Vatandaşlara ben şu anda şunu diyebilirim. Yani dövize kesinlikle yatırım yapmamalarını istiyorum. Altın tabii buna sarsıldı. Onun için bu FED faizlerini yükseltme zorunda kaldı. Şimdi Türkiye'deki dolar piyasadaki doları çekmek için FED faizlerini yükseltti diye düşünüyoruz. Tabii diğer ülkeler için de aynı. Biz şu anda gelişmekte olan ülkeler arasında olduğumuz için tabii bizim şu anda biraz faydamıza ama diğer ülkeler için de aynısı düşünebiliriz yani.